Herkese merhabalar. Kırmızı Kurdele'ye hoş geldiniz. Serimizin adı Condemned oynuyoruz. Birinci bölümle karşınızdayız. Ben Poyraz, yanımda Cem arkadaşımız var. Oyunu Cem arkadaşımız oynayacak. İyi seyirler.
Evet, teşekkürler Poyraz. Şu an oyunumuz başlıyor. Oyunumuz e, böyle kriminal, polisiye bir oyun. Korku oyunu. Şu an başlıyoruz. Böyle e, kanıtlar gösteriyorlar. Oyunun içerisindeki kanıtları gösteriyorlar. O kanıtları ben önce de görmüştüm. Şu an böyle bir korku şey olduğu belli. Oyun olduğu belli. Ya korku oyunların eski oyunu, iki bin yedi yapımı. Graf Aynen.
Yani yedi yıllık.
Grafiklerine göre e, iyi. Grafikleri çok da iyi şey olmasa da iyi. Şu an başlıyoruz. Şu an bu arabadaki biziz. Değil mi Poyraz? Bizdik.
Evet.
Ha, tamam. Evet, başka polisler de gelmiş.
Karşıdaki polis arkadaşımız değil mi Cem?
Hı hı.
Thomas, I don't got all day here.
Ha, bu polis arkadaşımız bir bizim karakterimiz adı Thomas'mış.
Get a move on.
Ee, şimdi Thomas yani bir şey araştırmamızı istiyorlar bize.
People are scared.
Ama galiba bu Thomas da böyle bir akıllı bir e, adam değil.
We need to get this one. Follow me. Body's this way.
Belli zaten.
Yani.
Evet, şu an başlıyoruz. Şu an tuşları şey yapacağız.
I'm getting too old for this.
Dedektifi takip etmemizi istiyorlar.
You gotta crouch to get under the tape.
O da bizim gibi dedektif.
Come on, let's go. Body's rotting as we speak.
Tamam, gidiyoruz.
The patrolman on duty said there was a mannequin involved, just like the matchmaker.
Şu an bir e,
Damn city's crawling with sick killers.
suç mahalline gideceğiz galiba. Oraları araştırmamızı istiyorlar. Şu an F P S düştüğü için donabilir.
God, and why do they always have to kill in such maggot-infested dumps?
Donuk gözüküyor. F P S on beşe düştü.
Why can't they pick a nice spot without addicts and gang members for once? Someplace not so damn dark.
Bazı noktalarda oyun bırakmıyor bizi oraya gitmemizi. Engelliyor.
Jesus H. Nearly shot the bastard.
Ya önümüze kutu koyuyor. Başka bir şeyle engelliyor kesinlikle.
Come on, this place is creeping me out.
Oyun nereye gideceksen oraya yöneltiyor sana. Ama böyle her yer dolu. Bunun gibi böyle yerler var. Ama oralarda götürmüyor bizi şu an. Şu an o adamı takip etmemizi istiyor.
Birazdan cesetlerin olduğu yere gideceğiz değil mi Cem?
Evet. Galiba şey, suç mahalline gideceğiz. Aha. Kapatma kapatma. El fenerini kapatma. Zaten korkuyoruz.
Işık yanacak birazdan.
You stupid car broke my light.
Zaten Cem sende olduğu
Tamam, ben
Better turn yours on.
için.
I hear you're afraid of the dark.
şu an benden zaten ışığımı yakmamı istedi. Tamam, başlayalım. Hadi devam.
Ben şuralara bakacağım ya. Silah milah bir şey yok mu falan. Lan o ne ya? Bu inceliklere çok dikkat etmişler baksana. Şey sprey.
one fourteen, one fourteen, report in. Have the feds arrived?
Şu an geldik suç mahalline.
Becker here. F B I on the scene. Over and out.
Bu F B I'den bir adam galiba. Biz polisiz.
Agent Thomas, this is Officer Becker.
Dedektifiz. Ben e, bizim karakterimiz Thomas dedektif olarak yani şey yaparak e, o suçluyu bulmamıza yardım istiyorlar.
Becca found the body on the road. Agent?
Şu an bir şey suç mahalline geldik. Şu an etrafta garip garip eşyalar, garip garip şeyler.
Karşımızdaki sanki uzaylı çocuklar değil mi Cem?
Aynen. Uzaylı çocuklar gibi baksana. Kafaları yok.
Thomas.
Hello, Thomas. This is Lieutenant Rosa.
Şu an F P S düştüğü için ağırlaşıyor.
I'm your lab tech again on this one. Our wireless data transfer system enables you to investigate and collect evidence at the scene of the crime and transmit it to me for analysis.
Şu an e, cesetlerimiz bu galiba. Çünkü cesetlerimiz donmuş.
When I have results, I'll contact you via your cell phone. All right, let's get to work. Let's start by determining the cause of death. When your instincts tell you evidence is nearby, prepare a forensic tool.
Kızın ağzı şeyle, demirle, zincirle şey yapmışlar.
The system will select the correct tool for you, so don't worry about that.
Boğulmuş.
Hmm, boğulmuş gibi. Ağzını kapatmış. Şu an bizden bir şey araştırmamızı istiyor.
Use the U V light on the corpse and find a trauma point. It'll glow a bright purple.
Ha, fotoğraf çekecekmişiz. Tam şu an çektik.
Just a sec. Hmm. Strangled by hand. Very forceful. Finger marks clear, except bruise intensity indicates the killer's right-handed and missing the index finger on that hand.
Şimdi bizden bir tane daha e, fotoğraf çekmemizi istiyor galiba. Bir tane daha kanıtı bulmamızı istiyor.
There must be something more. Something we're not seeing.
Bu Rosa yardımcımız.
Evet.
Bir de e, karakterimizin şu çok kötü özelliği var. Altıncı his gibi bir şey görüyor. Yani böyle rüya, hayal. Onları görüyor. Korkuyor böyle. Bir de hani Halis.
Halüsinasyon görüyor.
Evet, ondan görüyor. Onu ben diyemiyorum. Onu ondan görüyor. Şu an bir tane daha e, şey kanıt bulmamızı istiyor.
Run the laser light over the crime scene, and if there's evidence, it will show up a bright green.
Evet, kanıt şu an adamın suratında.
Hey, Becca, get the lights. The agent's laser works better in the dark.
Niye çıkmadı? Evet, şu an onun da fotoğrafını çekeceğiz. Evet, onun da fotoğrafını çektik.
Processing image.
That's it. The same mark.
Exact same M O as the others?
It's the work of a guy we've been calling the Matchmaker. Kills young women violently, poses them in grisly tableau with male department store mannequins. Mannequin always slightly disfigured by a mark on the face.
Şu an galiba o surata bizim katil e, daha yeni gördüğümüz halüsinasyon onunla galiba o surat.
Hmm. Any luck on the mug book searches? I bet the killer has the same mark.
No luck so far.
O surat çünkü. Ona, o adamın elinde de bu surat vardı. Şu an buradaki işimiz bitti galiba.
Becker, no smoking at a crime scene. Well, someone was.
Şu an buradaki işimiz bitti. Ee, bir yere daha geleceğiz.
It's coming from in here.
Hep, hep etraf böyle yıkık dökük. Tertemiz bir yer yok. Duvarlar böyle. Sonra yerlerde çöp. Kapanmış etraf.
Dang it. I can smell the cigarette smoke.
Evet, şu an başlıyoruz.
He's right above us. Call for backup now.
Katilin e, daha içeride olduğunu söylüyorlar.
This is Officer Becker. We need backup immediately. Fourth and Stark. Potential homicide suspect still in building.
Yine bütün korku filmlerindeki gibi Poyraz, e, korku film, korku oyunlarındaki gibi yine tek kalacağız.
Copy that. Becker and I will head up the fire escape. You wait here for backup.
Bunların ikisi galiba gidiyor. Evet, şu an bizden bir şey istiyor. Şu an elektrikler gitti. Şu an bizden e, bir plan yapmalarını istiyorlar.
Now he's playing with us. Change of plans. Becker, secure that door.
Şu an bizden elektriği e, elektriği açmamızı istiyorlar.
Thomas, check out the building and get these lights back on.
Onlar da katilin peşinden gidecek galiba.
Evet.
All clear, Agent. Sooner we finish up here, the better. Let's go.
Burada işimiz bitti diyor. Sanki adam e, büyük bir şey yaptı ya, kapıyı açtı.
Oh, for Christ's sake, be careful.
Bir de sanki kahramanmış gibi elinde silahla böyle duruyor değil mi Cem?
Evet. Evet, şu an başlıyoruz. Şu an kaydediyor.
Agent Thomas, Officer Becker. I don't know if they're on a new drug or that.
Daha yeni polis arkadaşımızla konuşuyoruz.
Thomas Dickinson, there's one coming your way. Addict amped up on something.
Hop, önümden biri geçti. Bun- bunlar sanki hiç görmüyoruz biz. Hayır.
Federal agent, come out peacefully or I will use force.
Buraya ka- buraya kaçmış değil mi? Ha, evet.
Evet.
Oh, yes.
Bunlar nasıl bir yaratık ya?
The city's full of them now, Thomas.
İnsan mı?
Addicts, vagrants, psychotic individuals gone terribly bad. They come in all kinds.
Şunları da aldırtmıyor.
Mostly violent.
Elimizde silah olduğu için.
Be careful.
Evet şu an e, her yeri araştırmanız lazım. Hop bur burada da biri ölmüş. Ölmemiş pardon. Şu, şu an biz öldürdük. Bir de bir şeyimiz de oldu. Özelliğimiz. Böyle tekvandocu gibi havaya tekme atabiliyor. Evet şu an can. Can lazım değil.
Karşıdan biri varmış gibi gözüktü ama.
Buradan nerede? Burada mı?
Ha yokmuş, yanlış görmüş.
Evet şu an başlıyoruz. Evet şu an tuşları öğreniyoruz. Şu an sekiz mermimiz kaldığını söylüyor. Ya Poyraz nedense böyle ben az bir şey böyle bakayım diye oynamıştım bu oyunu. Nedense hep böyle pompalı da shotgun'da hep şey mermileri az.
Az mermiler var. Evet.
İlk defa bunda çok mermi var. Pompalıda falan iki mermi var içine koyuyorlar. Anca böyle çok adam gelirse beş mermi falan.
Yani.
Şu an araştırıyoruz etrafını. Böyle e, oyunun simgesi kuş olan e, ölü kuş var. Onları bula, bul, bulmamızı istiyorlar bazı yerlerde. Evet şu an bir şeyler oluyor. Evet şu an yerimiz açılmış. Geçecek yerimiz. Çünkü galiba buralarda birileri var. Evet var. Gelsin. Evet şu an öldürdük. Evet şu an canımız gitmeden devam ediyoruz. Burada bir şey var mı? Can. Şimdi bir yere daha geldik. Shift. Yine bizden bir şeyler istiyor. Ha shift bu sefer hızlı koşmamız açıldı Poyraz. Şu gördüğünüz üzere şu sağdaki canımızın canımızın altındaki e, hızlı koşmamıza yarıyor. Yani shift'te hızlı koştuğumuzda o bitiyor. Sonra yine yavaşlıyoruz. Oyunun bir kötü özelliği hızlı koşma e, engellemişler. Yani hızlı koşma bir mesafeye kadar koşuyorsun. İşte öyle yapmışlar. Galiba buradan gideceğiz. Etrafta yıkık dökük, dökük şeyler, eşyalar. Bizim biz daha bu tabancayla devam edeceğiz galiba. Biri geçti şu an. Şuralara bir bakalım. Ondan sonra gidelim.
Hop. Yine yine bizim karakterimiz Thomas buraya girdiğimiz için burada bir şey gördü. Burada olayları görebiliyor yani Thomas. Araştırmamızı istiyorlar galiba. Yok. Burada bir olay olmuş yine. Thomas gördüğüne göre. Şu an bir araştır. Ha, kutu. Elektrik şu an. Elektrikleri şu an açtık. Hop. Şu an katilimiz çıktı. Poyraz işte e, katilimiz bu. Katil X dedikleri, adını bilmiyorlar. Bu ama öldürmüyor bizi. Öldürmüyor. Gidiyor. Suçlu gibi böyle e, hani yabancılarda e, böyle hapishanede turuncu kıyafet giyerler ya.
Evet.
Bunda da turuncu kıyafet var. Bu da hapisten kaçmış galiba. Şu an elektrikleri açtık. Şu an galiba bizim silahımızı aldı. Elimizden silahımızı aldı. O şu an bize e, bizim silahımızdı. Şu an yerlerden eşya alabiliyoruz. O bizim eş silahımız olduğu için onunla birini öldürürse suçlu biz olacağız. Evet, şu an e, bir yere ilerliyoruz. Yine yine böyle e, araştıracağız. O adam galiba kayboldu bizden. Evet, can kutumuz burada. Unutmayalım. Şu an bizim eşya, elimize bir silah almamız lazım. Hop. O nereye çıkıyor ya?
Güya kaçmaya çalışıyor yani birazdan zaten yakalayacağız.
Aynen de benim bir silah bulmam lazım. Hop, bir yer daha açılmış. Biz burayı, bence bizim gideceğimiz yol e, buraya bakalım ilk. Ha, burada da bir şey yok. Yokmuş. Şimdi devam ediyoruz. Oy, ödüm koptu. Elimizde bir silah olmadığı için zor dayanıyoruz. Hop, iki kişi geldi. Ölebilirim. Elime alacak bir şey yok mu ya burada?
Bir demir olsa adamın kafasını
Yok ama.
parçalarız değil mi?
Bir şey olması lazım ya burada. Öleceğim ya. Of, öleceğim. Adam nereye gitti? Hop.
Şu an öldürdük galiba. Evet, öldürdük ama zorla. Şu an elimizde bir silah. Ha, odun, odun iyi. Daha önce can yerimiz bu taraftaydı değil mi Poyraz? Unutmayalım dedik ya.
Evet.
Nerede o can? Burada mıydı? Evet, buradaymış. Bayağı canımızı harcadılar ya. Şu an gideceğimiz yola gidiyoruz.
Bir de bu oyun ıı, biraz korkunç olduğu için geceleri oynanmıyor, gündüzleri oynanıyor.
Aynen. Hop yine e, bizim adam yine hayali güç oldu. Başladı hayali. Bir şeyler oluyor. Karartı. O, an şurada biri var. Ama hayali görüyoruz şu an onu. Bizim e, bu e, karakterimiz fazla e, şey değil. Akıllı biri değil yani. Psikolojisi bozulmuş gibi bir şey. Çok akıllı davranmıyor yani. O burada girişler bu. Şu fareler de. Şu an bir elimize bir silah daha alalım. Can. O zaman e, her bir yere can koyduklarına kesinlikle oradan bir adam çıkacak. O zaman burada bir şey olacak. Belli. Ya da olmayacaktır. Biz yine de yukarı çıkalım. Bir de bu e, sürüngenler burada yaşıyor. Yani bunların üstünde yatıyor. Kutuların altında. Öyle bazen Poyraz hani e, bir kere ben oynadığımda görmüştüm.
Hı.
Merdivenin altından çıkmıştı. O kutuların altından. Bir tane daha e, aletimizin oldu. Şu kapıları zaten açamıyoruz. Kapıları fare evle açacağız. Yani şeyle. Hmm, onun adı ne? Çekiç gibi bir şey. Onunla açacağız yine kapılarımızı. Onu bulmamızı istiyor bizden.
Thomas, answer me.
Hop bizim adam.
What's happened? We heard an explosion.
Evet, şu an iş arkadaşımız karşı binada.
Yeah, yeah, I'm fine. Just a fuse box shorted.
Biz de bu binadayız.
I seem to be trapped over here, and I believe the suspect has my gun.
What? How the hell did that happen?
Şu an başladı.
Here, take this fire axe and chop your way out.
Galiba ha çekicimiz o adamda. Evet, şu an çok süper.
You can always find an entry point somewhere around to get you past barriers.
Kafamıza e, balta atan, çekiç atan, e, adı neyse işte balta atan bir iş arkadaşımız var.
You can even use things like an axe or a sledgehammer as a weapon. They do a great deal of damage.
Şu an bizden silah olarak bunu kullanmamızı istiyor.
You can land bust heads faster if that's what you prefer.
Zaten bize bu lazım olacak.
Thanks.
Yeah, you need the tips.
Becker and I'll go around the other way. Try and stay in one piece. Oh, and one more thing. If you find yourself in a sticky situation, use your taser to temporarily stun your target.
Şu an bunu dinliyoruz da.
If you're close enough, you'll find it a great way to disarm the slug of his weapon.
Ne bir save etti. Press to free. Şu an e, açamadığımız kapıyı bununla açacağız. Evet, açtık şu an. Bu e, bir de bu televizyonları e, bize toplamamızı istiyor biraz. Arada böyle televizyonlar açık olunca bunları da kapatmanız lazım. Bunlar da galiba bir görev. Evet, şu an galiba nereden gideceğimizi hiç bilmiyorum. Buraya baktım. Burada bir tek bu var. Galiba geri döneceğiz. Biz geri mi dönüyorduk Poyraz?
Herhalde.
Şimdi e, şimdi nereden hiç gideceğimi bilmiyorum. Galiba buradan. Ama biz buradan gelmiştik. Şu kapı açıktır galiba. Ha pardon, burada bir şeyler olacaktı galiba. Yok. Biz nereden gideceğiz ya? Poyraz, ben görmeden kaçırdığım bir yer var mı?
Yo.
Nereden gideceğiz o zaman?
Şu aradan girebilirsin mesela.
Bu aradan geçtim. Geldim, bizim adam bana şey attı. Ha, şu kapı olabilir. Evet, bu buradaymış. Evet, şu an etrafta kuş olabilir. Bunları araştırıyoruz. Yine bir kapı. En iyi silah olarak, yani pompalı hariç en iyi silah olarak bunlar. Hop, yine bir şeyler oldu şurada. Evet, şu an diğeri kaçtı.
Zaten hep öyle oluyor. Mesela birisini öldürmeye kalkışınca öbürü kaçıyor hocam.
Ha, evet. Aynen.
Yani bir anda gelin zaten bir kere de biter işiniz. Yani öbürünü aramaya gerek kalmaz.
Aynen. O da galiba baş burada kaçtı. Evet, şu an F P S fena düştü. Buradan kaçmış. Hop, gördük. Şimdi onu nasıl takip edeceğiz? Biz yine de buraları araştıralım. Belki bir şey çıkar. Yok bir şey. Şimdi devam edelim. Evet, bizden bir şey istiyor. Şu an can. Ama canına gerek yok. Şu an buralara bakalım. Adam buradan kaçmıştı. Şu an gördük bir adamı. Adamı yine gördük. Şu kapı açılmıyor tabii ki. Şu an hiç, nereye gittim hiç bilmiyorum. Evet. Hiç görmedik zaten. Oraya kaçtığını hiç görmedik. Şu an cana ihtiyacımız var. Can arkada ya da evet, cana almaya gidelim çünkü. Hop, bir tane daha adam çıktı. Hiç kaçarken görükmüyor zaten bu bunlar. Bunlar zaten hiç kaçarken gözükmüyor. Biz görmüyoruz. Hiç görmedik daha yani o adamın oradan kaçtığını. Canımız neredeydi? Hem buralarda can buluruz. Evet, bunun içinde ilk defa boş. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz şu an?
Şu aradan.
Hangi ara? Ha, bu ara. Buralar. Buralarda da bir şey olur. Yok. Burada da bir şey yok. Ha, şu an can. Ona gerek yok zaten. Bu e, orada olduğuna göre bu bir şeye yarayacak. Çünkü oraya koymazlar. Bu bir şeye yarayacak belli. Şu an bir değişik bir yere daha geldik.
Araştırmamıza devam edelim. Hop. Gördük. Bu tarafa mı doğru geldi? Evet, bu tarafa doğru gelmiş.
Matrix gibi giyinmiş sanki.
Adamların suratları kapalı. Oo, çok fena vurdu. Daha hangi canımız neredeydi? Fareler korkutuyor. Işıklar yine kapandı. Yok. Kapılar, geldiğimiz yollar kapanıyor. Oyun bizi o taraf e, geriye döndürmüyor. Ama başka bir şeylerde geriye dönebiliyoruz yani. Kesinlikle oyun bizi geriye e, döndürmüyor. Biz kendimiz gidemiyoruz. Ancak oyun götürebiliyor bizi. Şu an bir şeyler olacak galiba, belli. Hop, oldu. Evet, şu an bu katilimiz. Katil X dediğimiz bu.
How does it feel to be on this end of the gun?
Sarı adam.
But listen, you bastard. Don't mess this up for us. We are both on the same path of righteousness. Thomas!
Şu an e, bizi kurtaranlar geldi Poyraz. Ama bunlar bir işe yaramıyor zaten.
The path takes strange turns.
Adam vurmuyor. Bak şu an silah tutuyor, vursa. Evet, şu an ikisi de gitti. O iki arkadaşımız da gitti.
Be ready for death, Agent Thomas. It shall come visiting again.
Bu adam bizi yakalamaya çalışacağız. Ve bu şimdi e, bu elindeki silah bizim. Bizimkini kaçırmıştı ya bir Poyraz.
Hı.
O bizim silahımızla vurduğu için polisler şu an bizi takip edecek. Evet. Evet, bölümümüz bitti. Arkadaşlar bu birinci bölümümüz. İkinci bölümümüzde hoşça kalın.
Güle güle.